Herkese merhaba arkadaşlar, Mert Eren kanalına hoş geldiniz. Bugün yanında kardeşim var. Bugün sizlerle yeni Yuppo Challenge'ı deneyeceğiz. Bu ketçaplı ice tea'li. Buna harfiyen uyacak. Şurada taş kağıt makas yapın diyordu böyle. Burada eğer kaybedersek ketçaplı, kazanırsak ice tea'li yani. Arkadaşlar şeftalili ice tea.
Taş kağıt makasla belirler.
Ya şunu şöyle açalım mı ilk önce?
Ketçap acaba nasıl olacak?
Değişik kokuyor, baksana, koklasana. Değişik kokuyor.
Oo, Ice tea ile ketçapın birleşimi. Hadi.
İçinde bak arkadaşlar, içinde bu kadar var. Bak bak, şimdi size göstereceğim. Şöyle. Şu kadar. İçinde az.
Al var. Neyse hadi başlayalım. Taş kağıt makas.
Tamam. Zaten azıcık az da ketçaplı, böyle kırmızı olanlar ketçaplı. Bunlar ice değil. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Berabere.
Şimdi sen ketçaplı alacaksın, ben ice tea'li. İyi bence. Ice tea'li iyi. Bir daha.
Ketçaplı tadını çok bastırmamış.
Kağıt makas. Ben ketçaplı alacağım bu sefer, sen ice tea'li. Ketçapının tadı az güzel yani, ice tea iyi de. Şöyle doğru. <laughs> Taş kağıt makas dedim. Ben ice tea alacağım, sen ketçaplı.
Buna bak ya, soru işareti. Sanki bir bakalım kim oynuyorsun.
Bu soru işareti şeye benziyor arkadaşlar. Esrarengi Fufa'da bir tane fufu vardı. O böyle soru işareti falan tişört giyiyordu. Ona benziyor. Bence eski YouTube, eski YouTube dedim. Eski Yuppo Challenge daha güzeldi bence. Onda nane aromalı falan vardı arkadaşlar. Bir şey daha vardı da.
4 çeşit vardı onun. Bence de o daha güzeldi.
Hadi. Kağıt makas.
Son bir tane ketçaplı kaldı arkadaşlar. Bakalım ilk kime çıkacak.
Arkadaşlar son bir ketçaplı kaldığı için burada challenge'ı bitireceğim. Yani videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Burada son bir kere. Kağıt makas. Taş, kağıt, makas.
Ketçaplı bana çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Yuppo challenge'lerine baktık, biraz tadı değişikti. Böyle galiba ben yenmiş oluyorum. Çünkü birçoğunu şey yaptım. Ben bir iki tane yaptım. Ketçaplı yani yedim. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.